Arkadaşlar merhaba, herkese iyi günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor işler güçler? Sınavlara hazırlık ne durumda? onuncu denemeye geldik. Netlerimiz iyidir, sınava da az kaldı. Zannedersem bir altmış gün kadar, bir iki ay kadar süremiz kaldı. Ee, evet, umarım iyi gidiyordur. Umarım bizlerle beraber e, güzel netler yapacaksınız. Başlayalım mı? Hadi bakalım, durmadan başlayalım. Evet, her zaman olduğu gibi uyarıyoruz. Bu soruları Tayfur Hocam Instagram sitesine de koyuyorum. Yani videoyu görmeden önce, seyretmeden önce isterseniz oradan e, soruları görüp oradan çözüp daha sonra buradan e, videosunu da seyredebilirsiniz. Siz bilirsiniz nasıl uygun oluyorsa. E, ama yok ben buradan görmek istiyorum diyorsanız önce soruları bir dondurun ekranı. Soruları bir görün, soruları bir çözün. Ondan sonra cevaba geçmiş olursunuz diyorum. Uyarımı da yapmış oldum. Hadi başlayalım. Buna göre aşağıdaki şehir çiftlerinden hangisi arazilerin dağlık ve engebeli olmasından dolayı ne olmalıymış arazi? Dağlık ve engebeli olması gerekiyormuş. Buradan dolayı da aynı zamanda da seyrek nüfuslu olması gerekiyor. Hadi ön bilgiyi bir okuyalım. Eğimin fazla olduğu yüksek dağlık alanlar, iklim şartlarının elverişsizliği, tarım alanlarının sınırlı olması ve ulaşımın zor olması gibi nedenlerle yerleşme için çok fazla tercih edilmemektedir. Peki Edirne, Tekirdağ, Marmara bölgesindeki iki tane güzide ilimiz düz mü? E, düz. Düz arkadaşlar. Ergene Ovası, Ergene Irmağı, hatta her sene taşkınlar yapar burası. Ne yazık ki düz. Kocaeli, Sakarya, evet Sakarya, Adapazarı Ovası, sanayi bölgesi, hem düz hem sanayi hem yoğun nüfuslu. Bir kere hiç uymuyor bizim cevabımızla. Aydın, Manisa, aman Allah'ım, Ege'nin o bereketli ovaları, ne diyorlar? Dağlarından yağ akar, vadilerinden bal diyorlar değil mi? Üzümünü vurgu yapıyor, Manisa'nın üzümüne vurgu yapıyor. Dağlarında zeytin ağaçlarına, zeytinyağlarına vurgu yapıyor. Bereketli topraklar gerçekten Ege öyle. Adana, Mersin. Oo, Adana'yı gördük mü? Çukurova. Çukurova ülkemizin hatta Avrupa'daki en büyük delta ovası diyebiliriz. Dümdüz harika. Evet, arkası dağlık mı? E tabi Toros Dağları var. Ama ön tarafında da kocaman bir delta ovası yer alıyor ve ülkemizin kalabalık, yoğun nüfuslu yerlerinden bir tanesi. Evet, o zaman hocam nedir burada cevabımız? Ne diyoruz o zaman? Tabii ki Edirne diyoruz arkadaşlar. Edirne, Sinop ve Kastamonu, bu iki ili unutmayın. Neyle unutmayalım hocam? Çok dağlık, çok engebeli. İç kesimlerle ulaşım çok zor. Karayolu, demir yolu yok burada. Karayolu var ama zor. Tabii sıkıntılı bir bölge.
Dolayısıyla Kastamonu ve Sinop, Sinop'la ilgili şunu da söyleyebiliriz. Doğal bir limanı var Sinop'un arkadaşlar. Fakat doğal bir limanı olmasına rağmen hinterlandı, yani art bölgesi, yani iç bölgelerle karayolu, demiryolu bağlantısı iyi olmadığı için demiryolu zaten hiç yok. Dolayısıyla Sinop limanı gelişmiş bir liman değil. Hinterland'ın dar olduğu bir liman. Farklı şekillerde bazen buradan da soru geliyor. Seyrek nüfuslu illerimize örnek arkadaşlar. Peki hadi bakalım geçtik. Evet, bir harita, bir ölçek sorusu var, bir hesaplama, hatta birleştirilmiş neyle? Dünyanın şekli hareketleri, coğrafi konum, saat hesaplamaları. Evet, aman Allah. Evet, güzel bir konu. Bakıyoruz. Buna göre haritanın ölçeği hangisidir? Özde bize haritanın ölçeğini soruyor. E, ne vermiş? Ekvator üzerine. Hadi bakalım bir çizelim. Ekvator üzerindeymiş burası. Nasıl bir çizgi o ya? Allah Allah. O zaman şunu çizeyim. Öyle çizgi mi olur diyen arkadaşlarımıza. Evet. E böyle düzgün olur. Peki. Ekvatoru çizdik. Ee, üzerine kırk doğu, kırk dört doğu, e, kırk doğu ile kırk dört doğu boylamlar arasında. O zaman iki tane de buraya e, meridyen çizeceğiz. Artık bunu birazcık idare edeceksiniz. Şöyle. Evet, biri şurada, biri de şurada. Burası ekvator, ekvator. Şu farklı bir renkle yazalım. Şu kırk derece doğu, şu da kırk dört derece, kırk dört derece doğu. Şu aradaki mesafe, şu aradaki mesafe haritada, haritada dört santimetre olarak ölçülmüş. Bize neyi soruyor? Ölçeği. Ölçek formülünü hatırlayalım. Ölçeğin paydası eşittir G U, gerçek uzunluk bölü harita uzunluğuna. Bize harita uzunluğu vermiş dört santim. Bir de gerçek uzunluğa ihtiyacımız var. Bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz arkadaşlar. Niye bulamayacağız? Çünkü ekvator üzerinde her meridyen arasının yüz on bir kilometre olduğunu biliyoruz zaten. kırk dört eksi kırk dört, dört derecelik boylam farkı var. Çarpı her bin arası da yüz on bir kilometre olduğu zaman arada dört yüz kırk dört kilometre olur. Hadi formülü yerine koyalım. Aradaki gerçek uzunluğu dört yüz kırk, dört yüz kırk dört kilometre bulduk. Bölü harita üzerinde dört santim vermişler. Böldüğümüz zaman yüz on biri buluyoruz. Peki bu ne? Kilometre. E, ölçeğin paydası ne olmalı? Santimetre. Kaç sıfır koyacağız? yüz on birin yanına beş tane sıfır koyacağız. Unutmuyorsunuz. Bir elimizde beş parmak var. Kilometreden santimetreye beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır. Bu beşleri, beş parmağı asla unutmuyoruz arkadaşlar. beş parmak. Bir elimizde beş parmak var. Çoğunlukla zaten biz e, Öyle çok detaylı bir matematik kullanmıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Özür dilerim. Biz ya kilometreyi santimetreye ya kilometreyi metreye çeviriyoruz. Unutmayalım, kilometreden metre beş sıfır beş parmak beş sıfır ekliyoruz. Bunu da buradan hatırlatmış olalım tekrardan. Peki hadi bakalım sorumuzu da halletmiş olduk. Geçtik üçüncü sorumuza. Üçüncü soru diyor ki yeryüzünde kara ve denizlerin dağılışına baktığımızda kuzey yarımkürede denizlerin yüzde altmış bir, güney yarımkürede yüzde seksen birlik orana sahip olduğu görülür. Yani kuzeyde denizler daha az nispeten oransal olarak, güneyde daha geniş bir alan kaplıyor oranladığımız zaman kuzey ve güneyin. Tersten bakalım, kuzeyde karalar geniş, güneyde karalar dar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünya üzerindeki kara ve denizlerin yarım kürelerde farklı dağılışından kaynaklanan bir durum değildir? Evet, peki. Eşit dağılmıyorlar. Karalar kuzeyde daha geniş oluyor arkadaşlar. Peki tek tek maddelerimize bir bakalım. Bir, kuzey yarımkürenin yıllık sıcaklık farkının güneyden daha fazla olması. Evet, bu doğru bir bilgi. Kuzeyde karalar geniş alan kapladığı için kuzeyler daha çok ısınır, daha çok soğur ve yıllık sıcaklık farkı kuzey yarımkürede daha fazladır. Güney yarımkürede izoterm eğrilerin daha az sapmaya uğraması. Evet, orada genellikle tek bir unsur hakim, yani sular hakim. Sular hakim olduğu için hani bir kara, bir deniz, bir kara, bir deniz olmuyor. Peki bu ne yapar? E biri sıcak, e biri soğuk. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Ama güneyde hep denizler var. Dolayısıyla fazla bir sıcaklık farkı olmadığı için izoterm eğrileri genellikle genellikle paralellerle uyum halinde dümdüz doğu batı üzerinde e, uzanır. Genel olarak söylüyoruz tabii ki bunu. Termik ekvator eğrisinin çoğunlukla yer ekvatorun kuzeyinde olması, belki ilk defa termik ekvatoru duymuş olan arkadaşlarımız olabilir. Olabilir, normaldir bu. Termik ekvator nedir? Her boylam üzerindeki en sıcak noktaları birleştiren çizgiye termik ekvator diyoruz. Evet, yer ekvatoru nedir? O da bildiğimiz sıfır derece. Sıfır derece başlangıç paraleli. İşte termik ekvator genellikle ekvatorun kuzeyinden, yani kuzey yarımküreden gidiyor. Neden hocam? E çünkü kuzey daha sıcak. Karalar geniş alan kapladığı için kuzey yarımküre güneyden üç dört derece daha sıcak arkadaşlar. Karalar ve denizlerin dağılışıyla ilişkili. Sürekli rüzgarların kuzey yarımkürede esme yönünün sağına sapması. Evet, bulduk burada cevabımızı. Rüzgarlar dümdüz esemiyor. Yüksekten alçağa doğru, yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Kuzeyde sağa doğru, güneyde sola doğru kıvrılıyorlar. Neden hocam? Dünyanın günlük hareketinden dolayı rüzgar yönlerinde sapmalar meydana geliyor. Yani kara ve denizlerin dağılışıyla ilişkili değil.
Dünyada ölçülen en yüksek sıcaklıklar kuzey yarımkürede görülür. Evet, karaların geniş yer kaplamasından dolayı, karalar ısındığı zaman çok ısındığından dolayı en sıcak yerler kuzeyde yer almış oluyor. Cevabımız burada Denizli şıkkı arkadaşlar. Evet. Hep söylüyorum, sorularla ilgili eğer anlamadığınız bir madde olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ben müsaitsem yorumlardan yazarak anlatabileceksem anlatırım. Olmuyorsa bir diğer videoda sözlü olarak bunu ifade ederim. Mutlaka anlaşılmayan yerlere arkadaşlarım sorabilirler. Dördüncü soru diyor ki buna göre yeryüzünde fay hatlarının dağılışı ile aşağıdakilerden hangisinin dağılışı arasında bir paralellik yoktur arkadaşlar? Ne demiş üst bilgimiz, ön bilgimiz? Fay ya da kırık. İki kıta sahanlığının birbirine sürtünerek zıt yönlerde hareketleri sonucu oluşan yapıya verilen isim. Evet, fay kırıklıklarını biliyoruz. Faylara bağlı oluşan depremleri biliyoruz. Evet, peki görelim. Fay varsa burada volkanik arazi olabilir. Çünkü volkanlar yer kabuğunun kırıklı, zayıf bölgelerinden yüze, yüzeye çıkıyorlar. Olabilir. Kaplıca bölgeleri, kaplıcalar, ılıcalar, fay kaynakları diğer adıyla. Evet, bunlar da yer altında sıcak sular fay hatları boyunca yüzeye doğru çıkıyorlar. Deprem bölgeleri tabii ki fay kırıklıklarının bağlı olarak yer kabuğu e, hareket ediyor. Çarpışmalar, uzaklaşmalar, kırılmalar, sarsıntılar e, fay hatlarına bağlı oluşuyor arkadaşlar. E, tektonik depremler diyoruz biz bunlara. Levha sınırları, e zaten levha sınırı kırıklı yerler zaten. Dünyanın tamamını düşündüğümüz zaman levhalar kırıklı bölgeler oluşturmuş oluyor. Dağlık bölgeler arkadaşlar, dağlar ile dağlar ile faylar arasında bir paralellik yok. Evet, bazı yerlerde dağlık bölgelerde fay kırıklığı var mı? Var, doğru, ama bu şart değil. Yani illa da dağlık bölgelerle fay kırıklıkları arasında bir bağlantı olmasına gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bolu şıkkı olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu sefer de yine bir e, güneş problemi. Güneş problemi, güneşin ufuktaki konumu bize ifade edilmiş. Bununla ilişkili bir soru. Hadi bakalım. yirmi bir Mart tarihinde e, Iğdır'da yerel saatin on bir sıfır sıfır olduğu bir anda, Iğdır ülkemizin en doğusu biliyorsunuz. Edirne'de güneşin konumu hangisine doğru olarak verilmiştir? Edirne'de batıda, en batıda sayılabilir, e, yer alıyor. Arkadaşlar önce şunu söyleyelim.
Ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı var. Yani bir saat on altı dakikalık var. Biz buna kabaca, biz buna kabaca arkadaşlar bir saat olarak hesaplayabiliriz. Yani güneşin konumu ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında yaklaşık bir saatlik fark etmeli. Şimdi e, şu şekil üzerinden gidersek arkadaşlar şurası, şurası yani tam tepesi saat on iki sıfır sıfır konumu. Güneşin e, ekinoks tarihini vermiş, yani yirmi bir Mart'ı vermiş, gün uzunluğu tam on iki saat. Dolayısıyla güneşin doğduğunda saat tam altı sıfır sıfır olur. on ikide tepeye çıkıyor. Battığı zaman güneş öğleden sonra battığı zaman saat on sekiz sıfır sıfır olur burada battığı zaman. Yani bu tip sorularda şunu yapıyoruz. on iki saat olacak ya ekinoks tarihlerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı. on iki dedik şuraya. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. altı parçayı burada yaptık. altı parçayı burada yaptık. Toplam on sekiz saate böldük. Yani bir saatlik fark etmeli. Arada bir saatlik fark olmalı. Peki Iğdır'da saat kaç konumu diyor? on bir konum diyor. Yani yaklaşık Iğdır'daki konumu, onu farklı bir renkle çizelim şöyle. Saat on iki konum buradaysa on bir konumu burada olmalı. Yani Iğdır'dakiler güneşe buradan bir vatandaş kafasını kaldırıp, evet şöyle her zaman çizdiğim Cinali. <laughs> Cinali çizelim şöyle. Evet, kafasını kaldırıp baktığı zaman güneşi on bir konumunda görecek arkadaşlar. Peki Edirne'deki arkadaşımız nerede görecek? Edirne'de saat ileri mi? Edirne'de saat geri mi? Arkadaşlar saat her zaman doğuda ileridir. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için, batıdan doğuya doğru döndüğü için güneş önce doğuda doğar. Önce doğuda batar. Önce doğuda zaman işler. Dolayısıyla doğuda saat ileridir. Iğdır'da ileridir. Bize Edirne'yi soruyor. Edirne'de daha on bir olmadı. Daha on bir olmasına bir saat var. Yani saat on konumunda olmalı. Dolayısıyla saatimiz bir saat burada mı olmalı? Bir saat burada mı olmalı? Biz bunu bilmemiz lazım. Evet arkadaşlar, biraz önce ifade ettiğim gibi saat bir saat fark etmeli. Yani burada olmalı. Şu şekil üzerinden bir daha göstereyim. Şurası tam on iki konumu olarak algılarsak on bir konumu saat on konumu olur. kırk beş derecelik açı dokuz, sekiz, yedi. Burası da sabahleyin altı konumu olmuş olur. Iğdır'da, Iğdır'da saat on bir konumunda iken Edirne'de, Edirne'de güneş saat on konumunda olmuş oluyor arkadaşlar. İşte bu tip sorular çözerken eğer şu bahsettiğim, şurada gösterdiğim olayı yaparsanız, yani e, ufku on iki parçaya bölerseniz altısı burada, altısı burada, saatleri burada yazarsanız altı, yedi, sekiz diye yazarsanız hiç sorun değil problemler. Çok kolay. Doğudaysa saat daha ileri olmalı. Batıda da saat geri olmalı. Ufuktaki konumu da tam o saate göre yerleştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla zor bir soru olmaz. İlk bakışta zormuş gibi geliyor, karışık gibi geliyor. Konuyu hiç bilmiyorsanız, ama bu temel bilgilerden sonra bu sorular artık sizin için karışık gelmez arkadaşlar. Evet, bugün de beş tane sorumuzu bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çanı da açalım. Çan diyorlar herhalde ona. Çanı da açalım. Bildirimler gelsin sizlere. Çünkü farklı saatlerde yayınlayabiliyorum. Bunları düzenli takip edin. Benim iddiam odur ki bu kırk tane deneme sorusunu çözen arkadaşlarımız eğer gerçekten anlayarak, hissederek, bilerek eğer soruları çözüyorlarsa, ki mutlaka öyle yapın zaten, başarılı olmaması, sınavda full çıkarmaması bence mümkün değil. Mutlaka soruları takip edin, denemeleri takip edin, beni takipte kalın. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Diğer denemede görüşmek üzere. Hadi bakalım, görüşürüz.